Evet, teknik direktörümüz Paul Le Guen'i dinleyeceğiz. Kamp değerlendirmesi yapacak. Bugün son antrenman, son gün ve takımımız Bursa yolcusu.
We're having the last training at home, last day, and we'll be going to.
Nasıl geçti kamp çalışmaları?
I think that it was ideal before beginning the season.
Gerçekten çok memnun olduğumu söylemek istiyorum. İyi antrenmanlar yaptık, iyi maçlar oynadık. Tabii gönül isterdi dün de iyi bir takıma karşı iyi bir maç yapalım ama bu artık geride kaldı. İsterdim ki hava daha iyi olsun ama bu bizim kontrol edebileceğimiz bir şey değil. Bunun dışında sahalarımız iyiydi. Çalışan oyuncularımızın ruh hali ve katılımı iyiydi. İdeal bir kamp geçirdik sezon öncesinde diyebilirim.
Peki şunu sormak istiyorum. Kalabalık bir kadroyla buradayız. Bursa'da bu sayı azalacak mı?
And it's also in relation with the players who are supposed to arrive. And I would think of that, of course, and I will have a chat with some of our players.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bence çalışmak için ideal olan kadro sayısı 24-25 civarında diyebilirim. Şu anda 30 tane oyuncumuz var. Şu an çok fazla bu. Bazı oyuncularımızla görüşerek bu konuda görüşlerimi onlara bildireceğim hafta öncesinde.
Transferde çalışmalar ne gibi gidiyor?
About the transfers, how's it going?
Kampa herhangi bir oyuncu katılmadı.
I hope good news at the beginning of next week, yes.
Evet, bitmiş transferimiz olmadı bu kampta ama çalışmaya devam ediyoruz. Hafta başı güzel haberler vermeyi bekliyoruz. Zaten 2 haftamız var. Hem transferleri bitirip hem iyi çalışmalarımızı sürdürüp sezona başlamak için. Umuyorum ki önümüzdeki hafta başında güzel haberler vereceğiz sizlere.
Badu'nun transferi gündemde. <coughs> Kendisiyle görüşme fırsatı oldu mu acaba?
About Badu, did you have any talk with him?
Ne derecede?
Did you have any conversation?
You know that, so we have to wait a little bit, and maybe we will have good news. Hope so.
Evet, konuştum. Hem dün gece konuştum hem de birkaç gün önce zaten konuşmuştum. İyimser olduğunu gözlemleyebiliyorum yaptığımız konuşmalarda. Ama oyuncuyla konuşmak yetmiyor. Sizler de biliyorsunuz ki bir transferin birden fazla değişkeni var ve bütün hepsinin aynı yönde olması gerekiyor. Bekleyeceğiz. Umuyorum ki en yakın zamanda iyi haberleri vereceğiz o konuda da sizlere.
Bursa'da kaç hazırlık maçı yapmayı düşünüyor?
I hope to play two games next week, maybe Tuesday and Friday could be ideal.
Umuyorum ki iki tane karşılaşma yapacağız. Eğer salı ve cuma günlerini ayarlayabilirsek bu karşılaşmaları bizim için ideal olacak diye düşünüyorum. Çünkü iki tane daha maç yapmamız gerekiyor. Çünkü oynayacak oyuncularımızın vites yükseltmesi gerekiyor. Onlara burada oynattığımız hazırlık maçlarında yalnızca 45 dakika oynatabildik. Önümüzdeki maçlarda 45 dakikadan fazla oynamaya da alışmalarını sağlamamız gerekiyor.
90 dakika bazı oyuncularımızı da yine oynamaya alıştırmamız gerekiyor.
Kaleci Mert gönderildi, takımdan ayrıldı.
Goalkeeper Mert,
İki kaleci var elimizde. Üçüncü kaleci istiyor mu acaba hocam?
he has gone.
I am happy with the situation, number one, number two, but I think that for sure we need another one for third position.
Evet, ideal olan bizim için şu anda üçüncü bir kaleciyi kadromuza katmak. Muhammed'den çok memnunum. İkinci kaleci olarak değerlendiriyorum kendisini takımımızda artık. Christian'la konuşacağım. Kaleci hocamız, kaleci antrenörümüz. Üçüncü bir kaleci, birinci ve ikinci kalecimizden memnunum takımımızdaki kaleci departmanındaki derinlikten memnunum birinci ve ikinci kaleci konusunda. Üçüncü kaleci konusunda çalışmalarımız gerçekleşebilir.
Peki son sorum Pascal'la ilgili.
Last question about Pascal.
Kendisine çok güveniyor.
We can see that you have utmost confidence in him.
Nasıl görüyor performansını?
How do you see his performance?
I think that he has a good potential. He needs to improve for sure, but he has a good potential. He has to read the game.
Bence Pascal çok iyi potansiyele sahip bir oyuncu. Ama tabii ki gelişmesi lazım. Bunun da farkındayım. Oyunu okumayı öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama şunu da kabul edelim ki kaliteleri olan, belli belli özellikleri olan bir futbolcu. Topu kapma becerisi çok yüksek ve savunmanın önünü iyi toparladığını düşünüyorum. Tabii ki genç oyuncu, kendisini geliştirmesi gerekiyor. Ama böyle potansiyelli bir oyuncu elinizde olduğunda onun gelişimine katkı sağlamanız ve eğilmeniz gerekiyor. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum.
Taiwo çok ısrar etti gelmesi konusunda. En azından yönetimden bize
Abdurrahman Taiwo.
You know,
onunla ilgili bir gelişme olacak mı?
I am trying to get news from him since I arrived, since the first day I arrived, but it's quite difficult.
Evet, ben kendisinden geldiğimden beri haber almaya çalışıyorum. Ama zor gözüküyor. Hatta Pascal ve Yusuf'la da ona ulaşmaya çalıştım. Burada olsaydı iyi olurdu ama olmamasında bir sakınca görmüyorum.
Transferler şu an için yetişmedi ama mevcut haliyle takım lige hazır mı?
We have 15 days remaining and we will try to take advantage to finish our preparation.
Tam olarak değil ama önümüzde de hala bir 15 gün olduğunu söylemekte fayda var. Hazırlıklarımızı tamamlayacağız önümüzdeki 15 günde planımıza göre. Burada iyi bir kamp geçirdik. Sahalar iyiydi, çalışmalar iyiydi. Ama dediğim gibi eksik kalan tek konumuz önümüzdeki hafta yapacağımız hazırlık maçlarıyla belki de toparlayabileceğimiz vites yükseltmek. Bu da ne anlama geliyor? Oyuncularımızı 45 dakika oynatabildik buradaki maçlarda. Önümüzdeki maçlarda 90 dakika oynatıp onların ritmini, temposunu, vitesini yükselteceğiz bu şekilde. Ve şunu da hesaba katmamız gerekiyor. Rakibimiz olan İstanbul Başakşehir Kulübü bu hafta Şampiyonlar Ligi önelemesi oynadı. Yani onlar rekabetçi maçları yapmaya başladılar. Biz de son günlerde bu eksiğimizi kapatıp onlarla aynı şekilde hazır olarak ligimizdeki ilk maçı çıkmak istiyoruz. Çok teşekkürler.